Videolarımıza Hollywood efekti ekliyoruz. Peki nasıl mı? Hadi gelin görelim. Evet, öncelikle görüntümüzü After Effects'e aktarıyoruz. Daha sonra yukarıdaki Rotobrush aracını seçtikten sonra arka planından kaldırmak istediğimiz nesneyi seçiyoruz. Evet, seçimimizi tamamladık. Seçimimizi tamamladıktan sonra Freeze tuşuna basıyoruz.
Yeah, you know what? Yeah, well, always.
Ve gördüğünüz gibi görüntümüz arka plandan ayrılmış oluyor. Bu layer'dan bir tane daha kopyalayıp içindeki rotobrush'ı siliyoruz. Ve alttaki layer'da orijinal görüntü, üstteki layer'da ise sadece arka planı kaldırdığımız görüntü var. Şimdi Production Crate sitesine gidiyoruz. Burada çok güzel VFX'ler var videolarınız için. Buradan VFX'ten Vehicles'a tıklıyoruz. Ve beğendiğimiz assetleri buradan indirebiliyoruz. Yalnız arkadaşlar, bu site ücretli, bilginiz olsun. Beğendiğimiz görüntüleri indirdikten sonra After Effects'e aktarıyoruz. Ve gördüğünüz gibi görüntümüz şu anda burada ama ben bunu motorun arkasına almak istiyorum. O yüzden rotobrush'lı olan layer'ın bir altına alıyorum. Ve burada scale ve position düzenlemelerini yapıyorum.
Shake and bake, we taking dubs, bake the cake and I rake it up, make it rain.
Görüntüleri ekledikten sonra gördüğünüz gibi zaten içerisinde ses efektleri hazır olarak geliyor. İşte hepsi tamamen bu kadar. Daha fazla böyle tutorial videolar için beni takip etmeyi unutma.